Ee, önümüzdeki sene iki bin on beş senesi itibariyle dünyanın ve Türkiye özelinde jeopolitik risklerin arttığı bir döneme giriyoruz gibi gözüküyor. E, gerek Avrupa Merkez Bankası gerek A B D Merkez Bankası, Japonya, e, en son Rusya'nın resesyona gireceğine dair haberler. Etrafımızda böyle bir halka var maalesef. Ama iki bin on beş Türkiye'de G yirminin e, lideri, daha doğrusu dönem başkanı. Dolayısıyla bütün bu gelişmeler bizi ne anlatıyor Türkiye için?
Şimdi bu çevremizdeki, çevre ülkelerdeki olumsuz bazı gelişmeler Türkiye açısından fırsat gelişmeler olabilir. Önemli olan olumsuzlukları olumluya çevirmek bizim için, Türkiye'miz için önemli. G yirmi zirvesine de başkanlık etmiş olmamız, gayrimenkulün e, önemli bir e, Türkiye'deki oyuncu olmamız, inşaat sektöründe dünyanın ikincisi olmamız, altyapımızı ve inşaat sektörü olarak Türkiye'de ve dünyada çok e, duyuran bir sektör. Türkiye'miz için de, ekonomisi için de katkı sağlayacağı kanaatindeyim. Çok böyle karamsar olup dünyanın ve çevremizdeki tabii ki bazı olumsuzluklar var. Ama biz bu olumsuzlukları olumluya çevirmenin yoluna bakmamız gerekir.
Şimdi Putin buradaydı. Ee, çok yankı uyandırdı Rusya e, Başkanı'nın, Devlet Başkanı'nın burada olması. Putin'le Sayın Cumhurbaşkanı ile görüşmemiz ve yaptığı açıklamalar e, tüm dünyanın basınında ciddi yer aldı. Hatta Türkiye e, stratejik e, bir işbirliğinde ancak Avrupa'ya savaş açtı noktasında. Oradaki e, enerji konusundaki Türkiye'nin bir hub olacağı, hatta bölgede e, ciddi bir güç sahibi olacağına dair yorumlar da var. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Türkiye bana göre dünyanın kavşağında olan bir ülke. Bunları değerlendirmemiz gerekir. Rusya ile de ilişkilerimizin çok sıcak olması gerekir. E, Avrupa ve Avrupa Birliği ile ilgili Rusya'nın da ümidi olmadığına göre, Türkiye'nin de çok fazla ümidi olmadığına göre biz kendi bölgemiz içindeki kendi komşularımızla ilişkilerimizi daha geliştirmemiz gerekir. Rusya ile olan bu ticari ilişkiler, Rusya Devlet Başkanı'nın Türkiye'ye gelmiş olması, Türkiye'deki enerji potansiyelinin bir kavşak haline getirilmesi, Türkiye'mizin, ekonomimizin en azından petrol fiyatlarının düşmesi, ihraç ettiğimiz bir ürün. Bu e, cari açığımıza katkı sağlayacak bir ürün. Çünkü biz petrolümüzü ve enerjimizi yurt dışından tahsil, e, ithal eden bir ülkeyiz. O bakımdan Türkiye'nin geleceğe ve ekonomisine katkı sağlayacağı kanaatindeyim.
Şimdi Putin orada açıkladığı çok önemli bir nokta da vardı. <clears throat> e, beraber yaptıkları Sayın Cumhurbaşkanı ile basın toplantısında. Soçi Olimpiyatlarında Türk müteahhitlerinin üç milyar dolarlık Rusya'da iş yaptığından ve Türk müteahhitlerinin dünyada bir marka olduğundan, dolayısıyla e, önümüzdeki dönemde Türkiye-Rusya arasındaki ticari ilişkilerin, e, ilişkilerde müteahhitlik hizmetlerinin ve gayrimenkul ve konut ve inşaat sektörünün önemli bir e, sektör olduğunu bahsetti şeyde konuşmasında. E, ve davet etti tabii ki ülkelerine. Bu noktada Türk müteahhitleri gerçekten büyük bir marka. Irak'ta çok e, ciddi işler de yaptık. Nasıl e, görüyorsunuz? Önümüzdeki dönemde biz Rusya dahil olmak üzere bu hizmetleri nasıl daha çeşitlendirebiliriz?
Son on yıldan beri, on dört yıldan beri e, Rusya'da Müteahhitlerimizin çok büyük hizmetleri var. Değişik ülkelerinde, Rusya'ya bağlı ülkelerde müteahhitlik hizmetlerinde çok iyi durumdayız. O bakımdan e, Rusya Devlet Başkanlığı'nda söylediği gibi Türk müteahhitlerine dünyanın her zaman ihtiyacı var. Biz bir çalışkan bir ülkeyiz. Biz e, işimizi ve görevimizi en iyi layıkıyla yapmaya çalışıyoruz. Onun için yurt dışında ben çok ümitliyim. Yurt dışındaki müteahhitlerimizin çok iyi işler beceriyorlar. Çok iyi işleri var. O bakımdan Rusya'nın bize, bizim onlara, diğer devletlere ihtiyaçlarımız var.
Peki siz e, düşünür müsünüz böyle e, yurt dışında e, müteahhitlik hizmetlerinde yurt dışına açılmaya Artaş olarak?
Evet, şimdi müteahhitlikler bile doktorlar gibi branşlara göre ayrılmıştır. Taahhüt müteahhitleri var, e, hasılat paylaşım müteahhitleri var, yapsat müteahhitleri var. Onun için yurt içinde, yurt dışında. Biz genelde yurt içinde marka olan, e, konut yapan bir müteahhit firmayız. Biz öncelikle kentsel dönüşüm ve İstanbul'umuzu güzelleştirmek için yaklaşık otuz sekiz yıllık bir şirketiz. otuz sekiz yıldan beri çeşitli alışveriş merkezleri, oteller, konutlar yapmış durumdayız. Son on üç yıldan beri, on yıldan beri on üç bin konut yapmış.
E, peki bu marka konutları yurt dışına e, görebilecek miyiz? Siz de e, Avrupa Konutları olarak örneğin e, farklı ülkelerde marka konutları canlandırmaya ya da oraya e, doğru bir akış yapmayı düşünür müsünüz?
Tabii, e, tabii yurt dışında yine marka konutlar yapmayı da e, çalışmalarımız var. Ama şu anda biliyorsunuz mütekabiliyet yasasından dolayı yurt dışından gelen e, yabancıların bizden talepleri var. Onların bir İstanbul'da, Bursa'da, Ankara'da, İzmir'de, Antalya'da bir ev sahibi olmak için ümitleri var.
Nasıl gidiyor oradaki satışa? Gayet iyi biliyorum ben.
Gayet iyi. Biliyorsunuz iki bin on ikide çıkan e, bu yasa e, çok bizim için de verimli ve bir çeşitlilik oluşturdu. Mütekabiliyet yasasından çok ümitliyim. iki bin on üçten iki bin on dört daha iyi oldu. iki bin on beş senesi daha iyi olacağı kanaatindeyim.
E, peki şimdi enflasyon da açıklandı. Aslında bu sene enflasyon zaten yüksek bekleniyordu. dokuz on beş civarında açıklandı ama iki bin on beş senesi için hem petrol fiyatlarındaki düşüm hem e, e, özellikle e, emtia piyasalarındaki düşüşle beraber Türkiye'de enflasyon rakamlarının düşünüldüğü kadar e, sorun olmayacağına dair yorumlar var ki yedi yedi buçuklar düşünülüyor. Sizi direkt etkileyen bu konu merkez bankaları, çünkü faizlerini buna göre ayarlıyorlar. E, dolayısıyla konut sektörü açısından hem enflasyon hem de faizlerin gidişatı açısından nasıl bir sene bekler bizi? E, öngörünüz ne? İlk üç ay seçime kadar sonrası?
Şimdi biliyorsunuz şu anda hiçbir zaman seçim ekonomisi yapılmıyor. O bakımdan olumlu görüyorum. Önümüzdeki iki bin on beş yılındaki bizim enflasyonumuzun da daha aşağıda olacağı kanaatindeyim. Yani dokuz dokuz on beş seviyelerindeki olan enflasyon, biz geçmişimizde çok yüksek enflasyonlara alışkan bir ülkeyiz.
Ama çok iyi şeyler değildi. Enflasyon her insanların kendi aralarında, ekonomileri arasında büyük denge uçurumlar meydana getiriyor. Biz bunu kabul etmiyoruz ve istemiyoruz. Biz Türkiye şartlarında düşük enflasyonla yürümek zorundayız. Çünkü hiçbir şeyin pahalanmaması, çok pahalanmaması gerekir. üç beş seviyelerinde olabilir ama bugün enflasyonun ve geçmişindeki kırkları, yetmişleri, altmışları gören bir halde geldik. Onun için çok olumsuzluklar yaşadık. Ee, ekonomimizi çok e, olumsuz etkiledi. O bakımdan önümüzdeki iki bin on beş yılının daha düşük enflasyonda olmasını ümit ediyorum.
Bu sene büyümemiz üç civarı bekleniyor. Yurt dışındaki yorumlar da böyle, beklenti anketleri de böyle çıkıyor. Ama genelde konut sektörü her zaman ülkeden daha hızlı büyüyen bir sektör ve zaten motoru diyebiliriz. Bu son üç ayı nasıl değerlendirirsiniz? Çünkü ilk bilgiler sizde.
Şimdi şu son üç aydan beri satışlar gayet iyi gidiyor. E, o bakımdan e, bizim şu anki yaptığımız çalışmalara göre e, iyi durumdayız. Çünkü konut sektörü, inşaat sektörü biliyorsunuz enflasyonun üzerinde ve sektör olarak çok iyi durumdayız. Ha, Türkiye'nin büyümesinde belki istenilen seviyelere gelmiş değiliz. Ama daha iyi seviyelere gelmeyi, daha yüksek seviyelerde büyüme e, hedefine ulaşmamız gerekir.
Peki e, Artaş olarak, Avrupa Konutları olarak ki e, izleyiciler ve bütün Türkiye Avrupa Konutları da bilir. E, projeler nasıl? iki bin on beş senesinde a, ekstra proje düşünüyor musunuz? Anadolu yakası mesela <laughs> merak ettim.
Yani Anadolu yakasında da düşünüyoruz. Şu anda Avrupa yakasında dört tane devam eden şantiyemiz var. E, şu anda bizim toplamında e, devam eden dört şantiyenin toplamında yaklaşık bir sekiz bin konut inşaatı şu anda devam ediyor.
iki bin on beş için ekstra var mı?
Evet, iki bin on beş içinde yeni projelerimiz var. Onların imar ve plan çalışmaları devam ediyor. Bu bizim işimiz bu. Başka bir işimiz yok. Başka işte bilmiyoruz zaten. Herkes kendi işini yapmasını tavsiye ediyor.
Çok teşekkür ediyorum Süleyman Bey katılımınız için. Evet, e, çok değerli konumuz yanımızdaydı. Avrupa Konutları yani Artaş Yönetim Kurulu Başkanı Süleyman Çetinsaya. Çok değerli bilgiler aldık kendisinden. Kahve molasının sonuna geldik. Herkese iyi günler dilerim.
Daha sonra yapılacak olan bu.